Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte balığımın suyunu değiştirmek istedim. Şimdi taşları yıkıyoruz.
Bu sabun bu. Bu sabun bu. Bu sabun.
Şimdi ikinci kez yıkıyoruz. Çünkü bol yıkamamız gerekiyor.
Anne. Anne.
Ee, arkadaşlar ben bunları yıkayayım, yerleştirirken devam edelim.
Ee, e,
Evet arkadaşlar, şimdi akvaryuma yerleştiriyorum. Benden önce kardeşlerim başladı bile.
Bak. Bak.
Hayır.
De.
Şimdi suyunu döküyorum arkadaşlar. <laughs>
Eee.
Sallamayın. Şimdi balığımızı koyuyoruz.
Yavaş yavaş.
Şeyma yavaş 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 yavaş. Yavaş. <laughs>
Şimdi yemimiz.
Ver nerede? Ver.
Anne. Ben de anne.
Tamam, ortaya kır, ona ver birini.
Tamam. Hayır meme.
Aşkım daha su koymuyoruz.
Anne.
Alabilirsin anneciğim. Alabilirsin anne.
Tamam.
Anne, anne, ben de.
Abla verecek sana bak. Ablası ver.
Ah. Beş, beş,
Bunu da sen at.
Mehmet'i de kır.
beş.
Bunu da meme de attım, daha da kalmadı zaten.
Atamadığın şey mi elinde kaldı?
Anne, anne, anne. Anne, sen attın mı?
Hemen alıyor. <laughs> Şimdi
Bak kız, bak mamaya geldi. Aa, yedi mamayı.
Sen.
evet arkadaşlar, şimdi kapağımızı kapatıyoruz.
Anne, ben de.
Tamam, kapatsın.
Tamam, sen kapat. Dur, kapanmadı. Al dur.
Açık.
Al, al bırak şimdi.
Tamam.
Heh.
Hadi tut.
Hadi
Videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
görüşürüz.
Balığımız da burada.
Hadi bay bay yapın Şeyma, Mehmet.
Bye bye. Elim ıslak.
Hadi balığı tutun.